Tren magazinciler, bizim güzel değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar, sevgiler, saygılar diliyorum. Son habere göre biliyorsunuz ki bir önceki videoda Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti adlı dizide oynayacağını, rol alacağını haberini verdik. Şimdi değerli kıymetli dostlar, bu Kızılcık Şerbeti adlı dizide Sıla Türkoğlu büyük ihtimalle haftada bir gün oynayacak. Çünkü haftada bir dizisi bu. Her gün yayınlanacak bir dizi değil. Duyduğumuz haberlere göre bu da. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. Zaten Sıla artık her gün oynanan, her gün yayınlanan bir dizide oynamaz. Çünkü biliyorsunuz ki ne diyordu Sıla Türkoğlu? Ayrılma sebebinin yorgunluk olduğunu, her gün setlerde çok yorulduğunu, bana mobbing bana mobbing uyguladılar hatta böyle bir ibare geçirmişti bir açıklamasında. Bundan dolayı artık zaten her gün yayınlanan bir dizide bence rol almaz. Sıla Türkoğlu haftada bir yayınlanan dizilerde rol, rol alırdı zaten. Bu yani emarelere göre böyleydi. Ama şimdi ne var? Kızılcık Şerbeti adlı dizide rol alacak. Peki sizce, size soruyorum değerli dostlar, değerli takipçiler, emanet severler, Sıla Türkoğlu severler. Artık zaten emaneti herkes sevecek mi, sevmeyecek mi o da meçhul de. Peki size bir soru. Size sadece videonun altına yorum yapabilirsiniz. Zaten bütün yorumları okuyoruz. Peki soru şu. Sizce Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti'nde emanette yakaladığı tirajı, emanette yakaladığı bu büyük şöhreti, ünü devam ettirebilecek mi? Orada da kendinden ses getirebilecek mi? Takipçileri, Sıla Türkoğlu severler emanetten Kızılcık Şerbeti'ne kayacak mı? E, O tarafa geçiş yapacak mı? O diziye doğru geçiş yapacak mı? Sizden bunun açıklamasını bekliyorum. E, Videonun altına yorum olarak yazarsanız, bir de e, Sıla Türkoğlu'nu beğeniyorsanız, bir de ayrıca nacizane e, Çam Sakızı Çoban Armağanı kanalımızı takip ediyorsanız, beğeniyorsanız bir like atarsanız çok memnun olurum efendim. Saygılarımla, sevgilerimle.